Ee, hakkında hiçbir şey bilmediğim bir karakter hakkında süper es- über bir edit yapmam gerektiğinin farkındayım ama e, o yüzden e, şey yapmam gerektiğinin farkına vardım. E, aslında e, e, aslında İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in e, bunu yaptığını biliyor muydunuz? Aslında bu büyük bir komplo ve hiçbiriniz farkında değilsiniz. Evet, aslında bu doğru. Aslında doğru. Doğru söylüyorlar. Doğru söylüyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nda insanların bir araya gelip bir ordu konuşturmasıyla alakalı süper bir hikaye bu. Evet, kesinlikle. Bu doğru. Zamanında Elon Musk, İkinci Dünya Savaşı'nda Elon Musk'ın dedesi demiş ki ben ben komünistim aga demiş, Ruslara kaçmış. Ruslar da demiş ki oha, Elon Musk'ın dedesi bize geldi. Ama Elon Musk kim demişler. O zaman Elon Musk yok tabi. Sonra Elon Musk'ın dedesi demiş ki ben Elon Musk. Elon Musk'un dedesi demiş ki Elon Musk'un dedesi Elon Musk'ın dedesi olduğu için Elon Musk'un dedesi de Elon Musk'ın dedesi oluyor. Bu karışıklığı çözdüğümüze göre aslında Elon Musk Rusya'ya kaçtığını anlıyoruz. Aslında Elon Musk'ın Rus olduğunu anladıktan sonra Yahudi katliamının çözümünü buluyoruz. Hitler bir zamanlarda Hacı Şakir'de çalışırken sabunların kalitesiz olduğunu fark etti. Ve dedi ki yeter artık, sabunlar daha kaliteli olmalı dedi ve insanları eritmeye başladı. Adam gibi adam. Ondan sonra ütü masalarına savaş açtı. Bunun neden olduğunu biz de bilmiyoruz. George Washington'ın neden bu olaya girdiğini ve One Punch Man'den Genos'un neden bu işin içinde olduğunu hiçbir fikrimiz yok ama tek bildiğimiz şey üstünde beş yazan topların bu işin içinde olduğu. Evet, bu doğru, üstünde beş yazan top. Evet, doğru söylüyorsun dostum. Bu X Çara ile alakalı doğru, evet, X Çara. Kim olduğu hakkında bilmediğimi zannediyorsun değil mi? Aslında Elon Musk'ın dedesinin kardeşi Rusya'ya kaçtıktan sonra X Çara'yı sokakta buluyor. Onu evlatlık alıyor. Sonra X Çara ekibine katılıyor. Sonra Rusya'yı fethetmeye çalışıyorlar ama beceremiyorlar. Neden? O zaman Putin yok. Putin olsa becerirler. Kimi? Putin'i. Hadi bakalım. Ondan sonra Putin diyor ki biz bu işi yapamayacağız, öbürüne devrederim deyip Stalin geliyor. Stalin diyor ki da. Sonra Stalin daha dedikten sonra insanları koordine edip Amerika'ya çağırıyor. Amerika diyor ki ok. Amerika ok dedikten sonra do you speaking English diyorlar ve do you speaking English diyen adamlar birbirini toplayıp ütü masalarını yeniyor. Ve X Çara da sonunda kazanıyor. <laughs> Yardım ihtiyacı.